Herkese selamlar. Bugün Türk vatandaşlarının çok fazla kullandığı ve çok elverişli olan E-1 ticaretçi ve E-2 yatırımcı vizelerinde en sık yapılan 15 hata üzerinde duracağım. E-1 ticaretçi ve E-2 yatırımcı vizeleri ciddi planlama gerektiren, ciddi bir business plan yani iş planı gerektiren ve ciddi bir hazırlık safhası olan vizeler. Dolayısıyla bu vizelerin hazırlığında çok planlı olmak ve mümkün olduğu kadar planlı bir şekilde yaklaşmak gerekiyor. Şimdi en fazla yapılan 15 hata üzerinde duracağım ve böylece bu vizelerde başarılı olabilmek için nelere dikkat edilmesi gerekiyor onları görmüş olacağız. Sayacağım bu hatalar benim yıllar içinde edindiğim tecrübelere dayanıyor. Hangi vizelerde ne tip sorunlar yaşandı, ne tip tecrübelerimiz oldu, bunları daha iyi hale getirebilmek için neler yaptık? Bütün bu tecrübelerin birikimi olarak 15 hatayı tespit ettim. Onları sizlerle paylaşmak istiyorum. Evet, saymaya başlıyoruz. Bir numaralı hata, iyi araştırma yapmamak. Amerika'da ticaret veya yatırımcı vizesi almadan önce kesinlikle pazar araştırmasının çok iyi yapılması gerekiyor. Türkiye'den geldiğinde burada hangi işi yapmak istediğini bilen veya hangi ürünü almak, satmak istediğini bilen kişilerin bu konudaki araştırmaları çok daha kısa sürebilir. Çünkü ne yapmak istediklerini biliyorlar. Ne yapmak istediğini, hangi işi yapmak istediğini bilmeyenlerin ise araştırmaya birazcık daha zaman harcamaları gerekiyor. Özellikle bu işi yapan kişilerle konuşulması, fuarlara katılılması, burada mutlaka zaman geçirilmesi, iyi bir yatırım kararı verilmesi konusunda etken faktörler. Özellikle hangi alanda yatırım yapacağını bilmeyen müvekkillerimiz için franchise iyi bir opsiyon olarak görünüyor. Son zamanlarda çok revaçta franchise opsiyonu düşünülebilir. 2 numaralı hata, aceleci davranmak, acele etmek. Türk insanının karakterinde olan acelecilik, bir an önce iş bitirme arzusu bazen yanlış kararlar verilmesine sebep oluyor. Özellikle şirket kurulumlarında bunu çok yaşıyoruz. Türkiye'den Amerika'ya yatırım yapmak için gelen tüccar, ticaretçi, yatırımcı bir an önce şirketini kurup Türkiye'ye dönmek istiyor. Halbuki önce hangi işin yapılacağına karar verilmeli, eyalet seçilmeli ve buna göre şirket kurulumunun yapılması gerekiyor. Hazır gelmişken bu işi halledelim, döndüğümüzde bir iş bitirdik diyelim psikolojisinden kurtulmamız gerekiyor. Dolayısıyla acele etmemek, iyi araştırma yapmak önemli. 3 numaralı hata, yapmayı düşünmediğiniz, yapmayı istemediğiniz bir iş üzerinden e-vizesi başvurusu yapmak. Bu neden oluyor? E-vizesini almak nasıl kolaysa o şekilde yapalım şeklindeki bir düşünce çok yanlış. İnsan yapmaktan mutlu olmadığı işi zaten sürdüremez. Halbuki e-vizesinde süreklilik esastır. Dolayısıyla araştırmanızı iyi yaptıktan sonra Sizi mutlu edecek, gerçekten finansal açıdan da yapmak istediğiniz iş açısından da sizi maddi ve manevi olarak tatmin edecek bir iş üzerinde durmalısınız. E vizesini bu şekilde alırsanız eğer, ondan sonra bu vizenin devamı, yenilemesi çok daha kolay oluyor. 4 numaralı hata, çocukları okula yetiştirmemiz gerekiyor sendromu. Amerika'da okullar Ağustos-Eylül aylarında açılıyor. Eğer çocuklarınızı bir sonraki eğitim döneminde Amerika'da okutmak istiyorsanız hazırlığınızı mutlaka önceden yapmanız gerekir. En iyisi siz Ağustos-Eylül aylarından önce, 6 ay önce böyle bir dosyaya başlayarak hazırlığınızı güzelce yapın. Neden 6 ay diyorum? Çünkü işe karar verilmesi, şirket kurulması, iş planı hazırlanması, E1, E2 dosyasının hazırlanması, konsolosluğa sunulması, konsolosluktan cevap gelmesi, sizin mülakata gitmeniz, pasaportlara vizenin basılması, bunların hepsi zaman alan şeyler. 3 ayda biten dosya yok mu? Var. Ama çocuklarınızı mutlaka okula yetiştirmek istiyorsanız en geç Şubat-Mart aylarında E2 dosyası için startı vermiş olmanız gerekir. Peki sonradan başlayanlar, yani biraz daha geç başlayanlar bu dosya hazırlığına, onlar ne yapmalı? Kesinlikle E2 vizelerinizi cebinize koymadan hayati değişiklikler yapmayın. Çocuklarınızı okuldan almayın. E2 vizenizi ne zaman alırsanız çocuklarınızı da o zaman getirir, Amerika'da okula yazdırırsınız. Tavsiyemiz bu. Beşinci büyük hata, yerleşeceğiniz yere karar verirken bütün faktörleri göz önünde bulundurmamak. Amerika'da yerleşeceğiniz yere karar verirken birkaç faktöre dikkat etmeniz gerekiyor. Birincisi, yapmak istediğiniz işin merkezi neresi? Eğer mutlaka bulunmanız gereken bir coğrafi lokasyon varsa tabii ki orada bulunmanız gerekir. Ama internet üzerinden yapılacak işler varsa veya bulunduğunuz yerin çok fazla önemi yoksa o zaman nereyi seçeceğiniz konusunda işin çok önemli belirleyici bir faktör olmadığını düşünüyorum. Dikkat edilmesi gereken başka bir faktör ailevi faktörler. Mesela eşinizin, yani yatırımcının eşinin nerede daha rahat edeceği, yatırımcının çocuklarının nerede okula daha rahat gidebileceği, okul imkanları, sosyal imkanlar, bunlar çok önemli. Üçüncü faktör ise çevresel faktörler. Mesela iklim, mesela yaşantı tarzı, mesela şehre alışmış birisinin tekrar şehirde olmak istemesi, daha sakin bir yerde yaşamaya alışmış birisinin sakin bir yeri tercih edebileceği meselesi veya Antalya gibi sıcak bir yerden gelen bir kişinin Amerika'nın kuzeyine yerleşip üşümesi gibi faktörler. Bunlar da oldukça önemli. Altıncı büyük hata, yazılı anlaşma yapmamak, işleri el sıkışarak, samimiyetlere inanarak götürmeye çalışmak. Bunun içine Türkiye'den mal aldığınız tedarikçiler, Amerika'da bir iş yapmak istediğiniz, ortaklık yapmak istediğiniz arkadaşlarınız, Amerika'da önceden beri tanıdığınız ve mal satmak istediğiniz kişiler, bütün bu kişilerin hepsini bu grubun içine dahil edebilirsiniz. Genellikle bu tip sorunları yaşayan kişiler daha önce birbirlerini tanıyan kişiler veya akrabalık ilişkisi olan kişiler.
Çünkü bir kişiyi tanımıyorsanız zaten onunla anlaşma yapmak ihtiyacı hissediyorsunuz yazılı olmasını. Ama akrabalık ilişkisi ise, arkadaş ilişkisi ise oturup bir şeyler yazmak zorunda hissetmiyorsunuz kendinizi. Çünkü arkadaşınız zaten. Fakat bir araştırma var. İş arkadaşlıklarını üzerine kurulmuş olan şahsi arkadaşlıkların ömrü çok fazlayken şahsi arkadaşlıklar üzerine kurulmuş iş arkadaşlıklarının ömrü çok kısa. Dolayısıyla mutlaka ve mutlaka akrabalık ilişkilerinize, aile ilişkilerinize, arkadaşlık ilişkilerinize zarar gelmesini istemiyorsanız bütün ticari anlaşmalarınızı yazılı olarak yapın. Kim ne kadar koyacak, kim ne kadar çalışacak, bu iş iyi giderse kim ne kadar kazanacak, bu iş iyi gitmezse kim bu şirketten nasıl ayrılacak? Bunların hepsini yazarak yapmanızı özellikle tavsiye ediyorum. Yedinci büyük hata. Sadece yüksek yatırımın yeterli olacağını düşünerek başka faktörlere önem vermemek. Bu söylediğim E2 vizeleri için. E-1 vizelerinde ticaret, E2 vizelerinde yatırım. E2 vizelerinde yüksek yatırımın sadece yeterli olacağını düşünerek bir dosya hazırlamak çok büyük bir yanlış. Önüme 3 milyon, 5 milyon, 10 milyon dolarlık yatırımlarla gelen E2 redleri oldu. Dolayısıyla burada E2'yi iyi anlamak gerekiyor. E2 sadece sizin yaptığınız yatırım üzerine kurulu bir vize değil. Ne istiyor E2? Ekonomik canlılık, istihdam, aktif ticari işletme. Pasif bir yatırımla E2 alamayacağınız gibi kimseyi çalıştırmadan da E2 alamazsınız. Dolayısıyla ekonomik canlılık, istihdam çok önemli. Amerika devleti burada çok güzel davranıyor. Sizin karlılığınıza bakmıyor. Önemli olan ciro. Dolayısıyla ekonomik canlılık sağlayan en az 1-2 tane Amerikalıya Green Card diye iş imkanı veren işler E2 alma konusunda yatırım miktarları düşük olsa bile çok daha avantajlı. Peki işe aldığınız kişinin ismi illa Michael David olmak zorunda mı? Hayır, ismi Mehmet Davut da olabilir. Yani Türk vatandaşı olup aynı zamanda Green Card sahibi Amerikan vatandaşı kişiler de olabilir. Dolayısıyla istihdam ve ekonomik canlılık burada çok önemli. 8. hata, yatırımın kaynağına dikkat etmemek. Yatırımın kaynağı E2 dosyalarında çok teknik bir kavramdır. Türkiye'de anlaşıldığı şekliyle yatırımın kaynağı sadece kişinin kendi hesabından paranın çıkıp Amerika'daki şirket hesabına girmesi demek değildir. Yatırımın kaynağı çok daha derin bir kavram. Kaynaktan kasıt o paranın sizin Türkiye'deki hesabınıza nasıl girdiğidir. Bir kere sadece bu konsepti anlatmak bazen zaman alıyor. Çünkü Türkiye'deki iş dünyasında böyle bir kavram yok. Ama Amerika paranın kaynağına çok ciddi şekilde dikkat eden, önem veren bir ülke. Siz kaynağını belirttiğiniz ve gösterebildiğiniz 100 bin dolarla E2 alabilirken kaynağını gösteremediğiniz 1-2 milyon dolarla Amerika'da hiçbir vize alamazsınız.
Dolayısıyla yatırımın kaynağı çok önemli. Çok iyi şekilde analizinin yapılması gerekiyor ve en başta yapılması gerekiyor. Ancak ondan sonra yatırımın kaynağı belirlendikten sonra siz yatırımınızı Amerika'daki şirketinize aktarabilirsiniz ve bu parayı yatırım olarak şirketinize aktardıktan sonra masraflarınız için kullanabilirsiniz. Çok dikkat edilmesi gereken bir husus. Dokuzuncu hata, gocmenlik avukatını işin başında dümenin başına geçirmemek. Çoğu zaman şöyle senaryolarla karşı karşıya kalabiliyoruz. Şirket kurulmuş, hesap açılmış, para yatırımı yapılmış, işlemler başlamış. Yatırımcı ondan sonra bir gocmenlik avukatıyla konuşmaya karar veriyor. Neden? Çünkü şirket kurmadan, yatırım yapmadan gocmenlik avukatının ne işi var ki diye düşünülebiliyor. Halbuki bu yanlış bir düşünce. Bütün bu planın, projenin yapılmasından önce mutlaka ve mutlaka bir gocmenlik avukatının bu işin içinde yer alması, bu işi idare etmesi ve bu işi görüp okeylemesi gerekir. Mesela baştan yatırım analizi yapılmadığı için yanlış paraların şirkete yatması, kaynağı tespit edilemeyen paraların şirkete yatması, bunların kullanılması, bunların neticesinde 6 ay, 12 ay gibi bir emek harcandıktan sonra şirket belli bir noktaya geldikten sonra o şirketle E2 vizesine başvurulamaması gibi durumlar söz konusu olabilir. Dolayısıyla ne yapın edin, mutlaka ve mutlaka planlı hareket edin. Önce plan, sonra hareket. Burada kervan yolda düzülmüyor. Hatırlayanlar hatırlayacaktır. Rahmetli Ayşegül Atik'in bir reklam filmi vardı. Önce alışveriş, sonra fiş. Burada da önce plan, sonra hareket. Önce hareketi yapıp sonra planlamaya çalışmayacağız. 10. hata, Türkiye ile bağlantıları E2 vizesini almadan önce kopartmak. E1 ve E2 vizelerinde ticaretçinin veya yatırımcının günün birinde Türkiye'ye geri dönme amacının olması lazım. E1, E2 Amerika'ya göç etme vizesi değil. Dolayısıyla Türkiye ile olan bağlarınızın devam etmesi bu anlamda çok önemli. Eşiniz işinden ayrılmasın, siz işinizden ayrılmayın, ortaklıklarınızı bitirmeyin, çocuğunuzu okuldan almayın, evi arabayı satmayın. Biraz önce bahsettiğimiz gibi önce plan sonra hareket. 11. hata, yatırım yaptığınız şirketten veyahut da ticaret yaptığınız şirketten şahsi harcamalar yapmak. Şirkete koymuş olduğunuz para, şirkete yatırmış olduğunuz para veyahut da ticaretçi vizesinde ticaret yaptığınız şirket, bu şirketin içindeki paralar şahsınıza ait değil, şirkete ait. Dolayısıyla bu şirketten ancak şirketle alakalı harcamaları yapabilirsiniz. Şirketle alakalı harcamaların içine şirketin her türlü işi girebilir. Eleman alma, fuarlara katılma, seyahat, eğer o işin bir arabaya ihtiyacı varsa arabanın alınması, benzin harcanması, bunların hepsi bu şirketin ihtiyaçları arasındaysa şirket masrafı olarak kabul edilebilir. Fakat şahsınızla ilgili harcamaları kesinlikle şirketten yapmamanız gerekiyor. Yaptığınız yatırımın haricinde veya ticaret yaptığınız şirketteki paranın haricinde şahsınızla ilgili meseleleri halledebilmek için ayrıca bir şahsi hesabınızda paranızın olması lazım. Tabii ki vizeleri aldıktan sonra eğer iş planında da kendinize bu şirketten bir maaş veyahut da sene sonunda kar payı veyahut da şirketten para çekme gibi şeyler öngörüldüyse bunları yapmanıza mahsur yok. Ama ne zaman?
Vizeler alındıktan sonra, Amerika'da artık çalışma izniniz olduktan sonra. 12. hata, tanıdıklarla iş yapmak. Bu şirketin tanıdıklarıyla iş yapmasının manasında değil. Ama sadece tanıdıklarınızla iş yaparsanız, sadece eş dost akrabaya satarsanız, sadece eş dost akrabadan satın alırsanız o zaman konsolosluğun gözünde, göçmenlik bürosunun gözünde gerçekten bunun bir aktif ticari işletme olup olmadığıyla ilgili sorular belirebilir. İnternetin yaygın olduğu bir dönemdeyiz. Herkesin sosyal medya hesabı var. Herkes her şeyi paylaşıyor. Dolayısıyla dosyanızın içinde geçen isimlerin araştırılmayacağını, bunların konsolosluk tarafından veya göçmenlik bürosu tarafından incelenmeyeceğini lütfen düşünmeyin. İlişkilerinizin reel, gerçek ilişkiler olması, ticaretinizin reel, gerçek bir ticaret olması gerekiyor. Buna dikkat etmek lazım. 13. hata, tek tedarikçi, tek müşteri. Türkiye'de tek bir tedarikçiden alıyorsunuz. Amerika'da tek bir müşteriye satıyorsunuz. Bu genellikle şüphe uyandıran bir işlem. Çünkü o işi başka birisi de yapabilir. Veyahut da sizin o işi devam ettireceğinizin bir garantisi olmayabilir. Her ikisi de tek olduğu zaman. Buna birkaç tane daha da ekleyebilirsiniz. Bir iki kişiden alıyorsunuz. Sadece bir iki kişiye satıyorsunuz. Ticaretin aktif bir şekilde devam edeceğinden konsolosluk veya göçmenlik bürosu emin olamayabilir. Bir de bunun hatıra gönüle dayalı işler olduğunu düşünebilir. Dolayısıyla konsolosluğa veya göçmenlik bürosuna giderken şirketinizin işlerinin onları ikna etmeye yetecek, aktif ticari işletmeyi ispat edecek, onları ikna etmeye yetecek şekilde, tatmin edici şekilde hazırlandığından, o seviyeye geldiğinden emin olmanız gerekir. Tabii ki bu konuda size en iyi tavsiyeyi göçmenlik avukatı verecektir. Bunun yeterli bir şirket olup olmadığıyla alakalı. 14. hata, kötü business plan. Her E-1, E-2 vizesi 5 yıllık bir iş planıyla birlikte sunulmak zorunda. Konsolosluğa veya göçmenlik bürosuna. İyi bir dosyanın planını profesyonel olarak bu işle uğraşan E-1, E-2, L1 vizelerinin business planlarında mutlaka tecrübesi olan bir şirketle, bir şahısla hazırlamanız gerekiyor. Burada profesyonellik çok önemli. Şöyle düşünün, göz doktoru göze bakıyor, diş doktoru dişe bakıyor. Bu business plan ise E-1, E-2 ve L1 vizelerinde uzman olan kişiler tarafından hazırlanması gerekiyor. Çoğu zaman özellikle Amerika'da master yapmış olan müvekkillerimiz planı biz hazırlayabiliriz, bunların derslerini biz zaten aldık diyor. Cevap hayır. Planları siz hazırlamayın. O planın hazırlanmasında yardımcı olabilirsiniz. Belgeler istendiğinde, bilgiler istendiğinde siz bunları çok daha rahat verebilirsiniz. Bu konuya aşina olduğunuz için. Ama E1, E2 business planlarını lütfen kendiniz hazırlamaya çalışmayın. Bu konuda profesyonellere danışın. Bir business plan E1, E2 dosyasının kalbidir. Düzgün şekilde hazırlanması gerekir. Konsolosluğun, göçmenlik bürosunun görmek istediği kriterleri içinde barındıran, Tamam bir business plan olması gerekir ki ileride başınız ağrımasın. Bununla ilgili vereceğiniz paraya da acımayın. 15. hata, Amerika içinde statü değişikliği yapıp daha sonra konsolosluğa E1, E2 mülakatına gitmek. Bu aslında kendi başına bir hata değil. Fakat eğer mümkünse bu vizelerin konsolosluktan alınmasında çok büyük fayda var. Neden? Çünkü konsolosluktan aldığınız zaman pasaportunuza vize vuruluyor. O vizeyle Amerika'ya sınırsız giriş çıkış hakkınız oluyor ve vizeler genelde 5 yıllık veriliyor. Halbuki Amerika içinde E1, E2 başvurusu yaptığınız zaman statü değişikliği söz konusu. Yani size gelen kabul kağıdıyla siz sadece Amerika içindeyken E1, E2 statüsüne sahip olmuş oluyorsunuz. Peki bunu önce Amerika içinden yapıp sonra konsolosluğa gitmekte ne mahsur var? Çünkü E1, E2 vizesi aslında Dışişleri Bakanlığı'nın uhdesinde olan bir vize. Yani Türkiye'deki Amerikan konsolosluğunun bildiği, karar verdiği, İstanbul'un karar verdiği bir vize başvurusu. Siz bunu burada göçmenlik bürosunda statü değişikliği şeklinde yaptığınız zaman burada almış olduğunuz kabul kağıdının aslında Amerika'dan çıktığınız anda hiçbir önemi yok. Çünkü o bir vize değil. Konsolosluğa gidip sıfırdan dosyanızı tekrar anlatmanız, göstermeniz ve konsolosluğu ikna etmeniz gerekiyor. Eğer ilk başta konsolosluğa gidebiliyorsanız mutlaka konsolosluk üzerinden yapılmalı bu dosyalar. Ama ilk başta konsolosluğa gitmemek için belli sebepler varsa, mesela kişi zaten burada ülkeyi terk edemiyor, işlerinin başında durması gerekiyor, konsolosluğa gidip gelmeye vakit yok veya şimdi olduğu gibi konsoloslukların kapalı olduğu bir döneme denk gelebilir. O zaman Amerika içinde bu dosyanın yapılması düşünülebilir. Bir dosya Amerika içinde mi yapılmalı, konsoloslukta mı yapılmalı? Bu konulara karar verirken de mutlaka ve mutlaka göçmenlik hukuku avukatına danışmanızda fayda var. Sizlere kısaca E1 ve E2 vizelerinde yıllar içinde gördüğüm en çok yapılan hatalar hakkında kısaca bilgi vermeye çalıştım. Tabii ki bu konular kısa bir video içinde uzun uzun değerlendirilebilecek konular değil. Belki ileride bunların her birisiyle alakalı kısa kısa videolarda çekebilirim. Sizin E1 ve E2 ile alakalı karşılaştığınız sorunlar neler? Benim saydıklarımın dışında gördüğünüz sorunlar var mı? Nelerle karşılaştınız? Bunları yazabilirsiniz yorumlar kısmına. Elimden geldiğince cevap vermeye çalışırım. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olabilirsiniz. İlgi duyacağını düşündüğünüz kişilerle paylaşabilirsiniz. Eğer yayınlanan videolardan ilk önce sizin haberiniz olsun isterseniz bildirim butonunu tıklayabilirsiniz. Hepinize teşekkürler ve iyi günler.